Günün özeti başlıyor.
Lüleburgaz.com ekipleri tarafından büfelere yapılan denetimlerde suç unsurları yakalandı. Bir adet Baretta markalı silah, Vozol marka elektronik sigaralar ve cinsel güç artırıcı yasaklı ürünler ele geçirildi. Şüpheliler hakkında adli işlem başlatıldı. Yapılan basın açıklamasında denetimler süreceği mesajı verildi. Kırklareli İl Jandarma Komutanlığı tarafından yapılan 1-7 Aralık tarihleri arasında önleyici devriye sonucunda 114 kaçak göçmen yakalandı. 3 şüpheli gözaltına alındı ve 4 şüpheli tutuklandı. Ayrıca olaylarda kullanılan 5 araca el konuldu. Şüphelilerden 4'ü çıkarıldığı mahkemece tutuklandı. Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı himayesinde düzenlenen Hezarfen Projesi, Kırklareli Üniversitesi işbirliğiyle başladı. Proje, bölgedeki ekonomik kalkınmayı desteklemeyi ve yerel KOBİ'lerin rekabet edebilirliklerini artırmayı hedefliyor. Vali Birol Ekici yaptığı açıklamada özetle sanayi devrimini kaçırdık, dijital devrimi kaçırmayacağız dedi. Konuşmaların ardından Edirne ve Kırklareli'nde 2018-2022 yılları arasında en fazla patent, marka ve tasarım başvurusu yapan kişilere sanayi mülkiyet ödülleri verildi. Günün özeti bitti. Daha fazlası için takip etmeyi unutmayın.